Evet.
İstanbul 1'de de Sayın Kılıçdaroğlu öndeydi. Hatırlatalım sevgili seyircilerimize. İlk veriler elimize ulaştığında sen bir harita göstermiştin ve bildiğimiz bir harita demiştin.
Aha.
Ben de sana itiraz etmiştim. Demiştim ki bu tablo bildiğimiz tablo değil. Çünkü bir önceki yerel seçimlerde İstanbul muhalefetin elindeydi. O tabloda İstanbul iktidar almış, önde götürüyordu. Şimdi oyların %50'sine geldiğimizde görüyoruz ki İstanbul'daki seçim yarışı çok kızışmış durumda. Yani o fark yok.
İstanbul genelini verin çocuklar.
Yani İstanbul'da hiçbir aday diğerine şu anda böyle bir baskın önde denilebilecek bir noktada değil.
Evet, İstanbul'da, İstanbul genelinde şaşırttınız beni arkadaşlar.
Türkiye bu.
Bu Türkiye.
Biraz önce verdik bunu. İstanbul solda abi.
İstanbul'u verin. Evet. Evet. Birinci ekranda %54,6'sı açılmış sandıkların. Kemal Kılıçdaroğlu İstanbul'da birinci sırada %47,90. Recep Tayyip Erdoğan 47,18. Sinan Oğan 4,53. Özellikle dikkat ediyorum. Burada da korkunç bir çekişme var.
İstanbul'da ne çekişme oluyor ama ya.
Yani 39 bin kadar bir oy farkı var arada. Dolayısıyla nüfusun yoğun olduğu bölgelerde açılan sandıklar mesela Bakırköy'de.
İstanbul için hiçbir fark, bu hiç şey bir fark değil. Yani herhangi bir ilçeden gelecek şöyle bir son güncel veriyle bu fark kapanabilir, daha da açılabilir de.
Evet. Ya da aç ya da aç.
Dolayısıyla hiç anlamlı bir fark değil İstanbul'da bu.
Bu arada tabii anket şirketlerinin başındaki kişilerden ağırlıklı olarak ikinci tur böyle giderse kesin gibi yorumları ağırlıklı gelmeye başladı.
Dolayısıyla öyle mi? Evet.
Onu da söyleyelim.
Dolayısıyla İstanbul'da sandıkların açılması Türkiye geneline adayların bazılarına negatif bazılarına pozitif şekilde yansıyacaktır.
Ankara'yı görebilir miyiz abi?
Görelim, Ankara sonra da İzmir'e hazırlayın.
Bir de Antalya'yı merak ediyorum ben.
Genel bölgeler değil.
Antalya'yı da elimizdeki Antalya verisini de paylaşırsak.
Tamam. Tamam. Ankara sandıkların 57'si açıldı. 48,66 Recep Tayyip Erdoğan, 44,34 Kemal Kılıçdaroğlu, Sinan Oğan'ın hatırı sayılır bir oyu var 6,58 Ankara'da. Ankara'daki oy oranı da 90 bin 80 bin kadar arada bir fark var oy sayısı. Bu da %4'lük ya da %3,5'luk bir duruma tekabül ediyor. Recep Tayyip Erdoğan Ankara'da önde.
Peki size bir soru. Sinan Oğan bu oyu Muharrem İnce'den mi aldı yoksa sahiden bu oy kendi oyu var mıydı burada?
Bu arada Sinan Oğan demişken "Payız is coming" diye bir yorum yapmış.
Kimileri bunun sonbahar kış olduğu yorumunu yapıyor. Kimileri ilkbahar yaz diyor. Onu bir kendisi açıklık getirsin, buradan çağrı yapalım.
Yani Sinan Oğan'ın aldığı oy enteresan bir oy.
Ne demek istedi? Bu önemli, bu mesaj.
Anketlerin de birçoğunun da beklentisinin çok üstünde bir oy alıyor. Kimileri diyor ki Muharrem İnce'nin seçime girmemesi Muharrem İnce seçmenini Sinan Oğan'a yönlendirdi. Kimileri de diyor ki Sinan Oğan'ın kendi başına bir söylemi var. Alacağı oy zaten buydu. Ciddi bir potansiyeli var. Hangisi bilmiyoruz.
Peki İzmir'de Kemal Kılıçdaroğlu 62,11, Recep Tayyip Erdoğan 32,50'lik bir fark var. Hemen hemen 150 bir fark var. Sinan Oğan İzmir'de de 4,75 oy alıyor. Antalya'yı da verine arkadaşlar ekrana.
Evet.
Antalya'daki durumu da gösterelim. 61,8'i açılmış sandıkların Antalya'da. Burada da 51,52 Kemal Kılıçdaroğlu.
Orada da 100 bin oy fark var.
Tabii 100 bin.
Antalya'da toplam seçmen kaç arkadaşlar?
102 bin.
Yani Antalya'nın toplam seçmeni kaç kişi?
41,32 bakmamız gerekiyor. Sistemde var o. Recep Tayyip Erdoğan 41,32, Sinan Oğan'da 6,43. Türkiye geneline bir dönelim yine.
Şu büyük şehirleri bir tek tek aslında görsek fena olmaz.
Gördük ama bir Türkiye genelini görüp burada.
Yani İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya gördük.
Tamam. Gördük. Bir kez daha dönelim Diyarbakır'ı.
Diyarbakır'ı görelim.
Evet, burası sabit kalsın birinci ekran, sağ tarafta bunları dönelim. Türkiye geneli 51,56 Recep Tayyip Erdoğan, %42,61 Kemal Kılıçdaroğlu, 5,32 Sinan Oğan. Açılan sandık oranının %61,3 olması halinde birinci Recep Tayyip Erdoğan'la ikinci Kemal Kılıçdaroğlu arasında da hemen hemen 3 milyon 100 bin kadar bir fark var.
3 milyon fark var. Tabii.
Dolayısıyla büyük şehirlerde açılacak sandıkların oranının yükselmesi bu fark makası ya açacak.
Ama galiba Erdoğan abi buradaki konu o farkın kapanmasından ziyade ikinci tura mı kalacak yoksa Sayın Erdoğan bu trendi devam ettirip birinci turda seçimi kazanacak mı?
Evet, ikinci tura. Evet. Evet.
Esas soru bu.
Şimdi işte anket şirketleri bunu böyle yorumluyor.
Dolayısıyla
Bu arada Alper Taşdelen, Çankaya Belediye Başkanı bir açıklama yapmış. Çankaya'da neredeyse her sandığa itiraz ediliyor. Bu sayede sandıklar tekrar sayıldığı için sonuçların sisteme girilmesi geciktiriliyor diye.
Çankaya verisi var mı elimizde?
özellikle Çankaya ilçesi mi?
Yani Çankaya ilçesi ya da Ankara 1 ise
Ankara birinci bölge peki.
Ankara 1 yani Çankaya geliyor.
Ankara 1 mi oluyoruz?
Evet.
Peki.
Evet. 51,9 açılan sandık, Kemal Kılıçdaroğlu 55,9.
Bir de yani, CHP önde olmasına rağmen CHP'li ilçe belediyesi itiraz mı ediyormuş sonuca?
Hayır.
Yani şeyi eleştirmek için söylemiyorum bu arada.
Hayır, hayır.
Ses tonundan öyle anlaşılır.
Hayır, Adalet ve Kalkınma Partisi'nden.
Hayır, hayır. Hayır, tekrar edeceğim. Hayır. Çankaya Belediye Başkanı diyor ki Çankaya'da neredeyse her sandığa itiraz ediyor. Bu sayede sandıklar tekrar sayıldığı için sonuçların sisteme girilmesi gecikiyor.
Buyurun Çankaya.
Ha, gecikiyor, peki tamam.
Açılan sandık 39,6.
73,99 Kemal Kılıçdaroğlu, 21,25 Recep Tayyip Erdoğan, Sinan Oğan 4,54. Türkiye genelinde 61,3'lük açılan sandık oranıyla 51,56'lık Recep Tayyip Erdoğan'ın yarışı birinci sırada götürdüğü hal devam ediyor. 42,61'lik bir sonuç var.
Adana'yı verir misiniz arkadaşlar?
Adana'yı hazırlarken biz de şunu konuşalım. Az önce Ece'nin sözünü ettiği kamuoyu araştırmacılarının dile getirdiği ikinci tur olasılığı.
Geldi Adana.
Burada görünen o ki aradaki fark Kemal Kılıçdaroğlu lehine ilk turda bitecek şekilde kapanmayabilir.
Yani birinci turda Kemal Kılıçdaroğlu bu verilere göre kazanamaz diyor.
Kazanamayabilir yani çünkü gerçi fark çoktu. Açılan sandık oranı arttıkça fark da kapandı ama %9'luk gibi bir fark var, göreceğiz. Adana Kemal Kılıçdaroğlu sandıkların %52,3'ünün açılması durumunda 48,39'la birinci sırada, az bir farkla 45,92 ile Recep Tayyip Erdoğan ikinci sırada. Bu hemen hemen 3, 2,5-3 puan fark var arada, fakat 17 bin kadar da bir oy farkı, 16.500 kadar da bir oy farkı.
Şimdi büyük şehirlerde kıyasıya bir yarış var.